Herkese merhabalar. Ee, Ece Hanım bizde yaklaşık on beş ay öncesinde e, bypass ameliyatı geçirdi. Ee, çok garip bir süreç yaşadı aslında. Belli bir dönem çok aşağıya indi. Ee, şu anki kilosunun bayağı altına indi. Sonra işte tekrar kilo alma çabası yaptık. Ee, herkesin bildiği üzere belli ishal yapan besinler vardı. Onlardan uzak durması gerekirdi. Ee, ve şu an vücudu tamamen değişti artık. Ee, istediğimiz noktaya geldik ama on beşinci ayda Ece bir şey fark etti. Neyi fark etti?
Ee, o önceki yediğimde hani ishal yapan besinlerin hiçbirinin artık ishal yapmadığını fark ettim. Porsiyonlarım hani kilo al kilo al döneminden bir alışkanlık olup porsiyonlarım gerçekten artık büyüdüğünü fark ettim ve gerçekten kilo aldığımı fark ettim. Hani önceki ayların aksine. O yüzden ve artık dur deyip hani tam hani düzene oturtmanın zamanının geldiğini fark ettim.
Aslında bu ameliyatlardan sonra da kilo almak çok kolay.
Tabii çok kolay, çok kolay. Yediğinizde gerçekten yani hani e, aman ilk başlarda şey oluyor işte patatesimi de yerim nasıl olsa zayıflıyorum. İşte biraz daha şey yiyeyim nasıl olsa zayıflıyorum diyorsunuz ama belli bir süreden sonra gerçekten bakıyorsunuz ki hani kilo almak çok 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 kolay olabiliyor. O yüzden hani bir dur deyip artık bir hani o düzene oturtmanın zamanı geldiğini anlıyorsunuz.
Evet, şimdi artık doğru beslenmeyi tam anlamıyla uygulamanın zamanı.
Evet, şimdi doğru ve aynen öyle tam zamanı artık.
<laughs> Teşekkür ederiz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.